21 abi. 148 metrekare. Evet. Kaç oda?
3 artı 1.
3 artı 1. Ama konutlarımız çok daha geniş duruyor. <laughs>
Şu villanın olduğu için şey yani net değil,
Efendim konut demek için villa, villa, villa.
Villa, villa gibi.
nette söyleniyor.
Villa gibi. Net 128.
Vallahi villa gibi konutlar.
Zaten 22 tane yaklaşık var, 22 tane de inşallah bir ay.
Anahtarı ne zaman vereceğiz hemşerim?
Bir ay.
Bir ay sonra.
Yeşilyurt, Çolaklı bir ay. Şekerdere bir ay. Dervişiye bir ay.
Şimdi bitime yakın 4 tane köyümüz var Sayın Valim.
4 tane var efendim.
Şu anda Hasanbeyli ilçemizin Çolaklı köyünde deprem konutlarımızın olduğu bölgedeyiz. Şu anda bulunduğumuz bölgede 21 konutumuz bir ay içinde tamamlanmış olacak. 148 metrekare radya temel üzerine perde beton, her bir konuta yaklaşık 18 ton demir kullanılarak villa diyebileceğimiz lüks konutları hemşerilerimize yapmanın mutluluğunu, gururunu yaşıyoruz. Kıymetli hemşerilerimize en güzel konutları yapma gayreti içindeyiz. Bir ay içinde inşallah bura tamamlanacak. Yine bu bölgemizde bir ay içinde Şekerdere'de, Yeşilyurt'ta, Devrişiye'de, Kalecik'teki konutlarımız devam ediyor. Konutlarımızın anahtarlarını en kısa zamanda hemşerilerimize teslim edeceğiz. Başta Çevre Şehircilik Bakanlığımıza, Çevre Şehircilik İl Müdürlüğümüze, yüklenici firmaya, bütün mühendislerimize, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Konutlarımızın Hasanbeyli ilçemize hayırlı olmasını diliyorum.